Oh, şükürler olsun.
Çok severmiş gibi.
Nazan, bir şey mi dedin?
Yok, ben bir şey demedim.
Yok duydum ben. Hani çok severmiş gibi falan.
İclal tamam, ağzımızın tadı kaçmasın.
O zaman söyle gelinine abuk sabuk konuşmasın. Laflara bak ya, çok severmiş gibi falan. Üf, ağzımda tadı kalmadı zaten. Hadi afiyet olsun size.
Ay ne dedim ben şimdi?
Sen artık gık demeyeceksin. Öyle de bakma bana. Evlat, yemeğini bitir olur mu? Hadi afiyet olsun.
Gık desek kabahat zaten.
Aşkım. Gel. Görüyorsun değil mi şu Nazan'ın yaptığını nasıl damarıma basıyor benim.
Nazan işte, patavatsızın teki. Takma kafana.
Ama yani sanki böyle ben numaradan üzülmüşüm gibi yapıyor. Kız sonuçta kendi canını tehlikeye attı benim hayatımı kurtarmak için. Canavar mıyım ben hala nefret edeyim kızdan?
Tamam, takma kafana. Boş ver. Hem çok sarsıldın. Yat uyu biraz.
Tam Nur'un durumuna bir bakayım öyle. Hadi sen de gel benimle beraber bir geçmiş olsun diyelim.
Ee, boş ver şimdi ya. Rahatsız etmeyelim, uyumuştur.
Ya uyumamıştır işte. Demin Elmas çorbasını içiriyordu. Hadi gel. Gel içim rahat etsin aşkım hadi. Hadi gel.
Oh, hadi şifa niyetine. Ay bıdık gene geldi galiba. Bir imza daha atacak koluna. Gel Mert'ciğim gel.
İyi geceler. Kalkma Nurcuğum kalkma hiç. Dinlenmene bak sen. Biz uyumadan önce nasıl olduğunu bir görelim dedik.
İyiyim, teşekkürler.
Bir şeye ihtiyacın olsa sakın çekinme söyle tamam mı? Mert'e de hiç dert etme, biz idare ederiz bir şekilde. Sen sadece dinlenmene ve iyileşmene bak tamam?
Yok, doktor zaten iki güne geçer, çıkartırsın sargıyı dedi. İyiyim ben.
Olsun olsun. Sen bol bol dinlen yine de. Elmas sen de ilaçlarının saatlerini sakın aksatma, takip et.
Tabii ben artık burada hasta bakacağım İclal Hanım. Hiç merak etmeyin.
İyi hadi gel. Gel biz gidelim sevgilim, seni yormayalım daha fazla. İyi geceler.
İyi geceler.
Oh vallahi İclal Hanım'ı da arkana aldın, artık çiftlikte sırtın yere gelmez senin.
Ben bir tuvalete gideyim.
Ay kadın sana hiç davranmadığı gibi davranıyor. Zil takıp oynayacağına şu suratına bak ya.
Kolum ağrıyor Elmas. Başka bir şey değil.
Dur yardım edeyim.
Yok yok, gerek yok.
İyi. Halef'le Selef kanka oldular. İşe bak ya.
Hadi bakalım. Yatma vakti geldi artık.
Nur bana masal okumayacak mı?
Nur ablan iyileşene kadar masallar babadan. Tamam mı?
Annem okusun.
Annen dinlensin biraz. Ben okurum.
Annem okusun lütfen.
E, tamam. Okurum ben ya. Ne kadar zor olabilir yani. Okurum.
Baba sen de öbür yanına geç. Oley be, annemle babamla yatacağım oley.
Gel bakayım biraz. Dedesiyle yaşayan güzeller güzeli küçük bir kız varmış. Bu kız zaman içinde büyümüş, serpilmiş, güzeller güzeli genç bir kıza dönüşmüş. Yaşadıkları ülkenin prensi bir gün ülkeyi dolaşırken kuzuları otlatan güzel bir kıza rastlamış. Güzel kızı görür görmez aşık olmuş. Ama kötü kalpli kraliçe onların evlenmesini istemediği için kızı alıp kaçırmış.
Ben de seni merak ettim. Aa, çocuğumu uyutuyorlar birlikte.
Hı.
Senin gözlerin mi doldu? Ne oldu, ağlıyor musun sen?
Canım yanıyor. Canım çok yanıyor.
İclal ne yapıyorsun kızım? Gardırobunu mu yeniliyorsun yine?
Ay yok anne işte bunlar giymediklerim.
Hani müzayede için filansa bunlar çok fazla zaten. Üstelik çok gündelik. Müzayede abiye ister biliyorsun.
Yok ya müzayede için değil bunlar işte Nur için.
Vallahi sevdim ben bu bakıcılık işini. İzin de kopardım. Oh, gel keyfim gel.
Heh, Elmas, ben de sana bakıyordum.
Buyurun Yiğit Bey.
Ee, bu dün gece çalıştığım dosyaları bir toparlar mısın? Çıkarken yanıma alayım.
Tabii.
E hadi.
Ha. Ha ben çalışma odasında olacaksınız. Tamam, ben hemen hallederim onları.
Bu Elmas fazla uzamadı mı burada?
Yiğit yapma böyle. Bak biri girecek şimdi.
Ben dün gece gelmek istememiştim yanına, inan. Ama mecbur kaldım. İstemeden de olsa sana çok acı yaşatıyorum. Üzgünüm.
Dün gece sizi Mert'in odasında gördüm. İçim öyle bir yandı ki. Öyle karıştı ki sizi görünce. Ama çok güzeldi. Anne, baba, çocuk. Yapma böyle. Ben bunları seni üzmek için söylemedim. Yani ben de istemezdim görmeyi. Sen de görmemi istemezdin. Ama böyle görmek istemeyeceğimiz daha neler yaşadık bu evde. Yaşayacağız da. Ben bu halimizle barıştım artık Yiğit. Barışmak zorundaydım. Barıştım.
Hepsi geçecek. Hepsi bitecek, inan bana. Hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor şimdi ama hepsi geride kalacak.
Ne olursa olsun, beni ne kadar acıtırsa acıtsın, o gördüğüm manzara güzeldi Yiğit. Mert'in yanında annesi, öbür yanında babası. Çok mutluydu. İçim yansa bile çok güzeldi Yiğit.
İclal hakikaten sen çok abartıyorsun bunu. Yani bu kadarı da fazla.
Ya anne ne fazla ya? Kıza can borcum var diyorum. Şimdi bir iki tane elbise mi fazla oldu?
Elbiselerden söz etmediğimi biliyorsun.